Öncelikle kadın arkadaşları saygıyla selamlıyorum. 20-25 yıl önce de yine Mersin'de çalışmalara katıldığımız zaman emin olun en önde kadın arkadaşlarımız vardı. Kadın yoldaşlarımız vardı, annelerimiz vardı, gençlerimiz vardı. Bugün yine aradan 10 yıllar geçmesine rağmen bu mücadelenin öncülüğünü onlar yapıyorlar. Bize yol gösteriyorlar, bize güç veriyorlar. Emin olun sizi her gördüğümüz yerde büyük bir moral ve şevk alıyoruz. Siz bizim baş tacımızsınız. Biz kazanmış olduğumuz her mevzide, başta siz kadın arkadaşlarımıza, biraz önce konuşan gençlerimize umut olmaya devam edeceğiz. Sizin bu onurlu duruşunuz karşısında gece demeden, gündüz demeden demokratik bir ülkede insanca yaşamamız için, eşit olmamız için, aşımız için, işimiz için dinmeden, durmadan mücadelemize devam edeceğiz. Değerli halkımız, Akdeniz'de olduğumuz için Mame Osman'ı, yani Osman Akay'ı, Osman Yiğit'i bir kez daha anıyorum. Rahmetle anıyorum. Onlar da Mame Osman gibi uzun yıllar bizimle birlikte mücadele eden, şimdi aramızda olmayan bütün yoldaşlarımıza, yol arkadaşlarımıza da rahmet ve minnet dileklerimi sunuyorum. Onlar gerçekten bize büyük katkılar sundular. Çok büyük değerlerdi. Biz bu mücadeleye taş koymuş, emek vermiş, alın teri dökmüş bütün insanlarımızın gözlerinin açık gitmemesi için, ruhlarının şad olması için, mutlu yaşamaları için elimizden gelen bütün çabayı ortaya koyacağız. Şimdi biraz önce bir annemiz o kadar güzel bir şey söyledi ki, dedi ki yapamıyorsanız gidin. Ama bu yapamıyorsanız gidin insana söylenir. Vicdanı olana söylenir. İnsafsız, sömürücü, emekçiyi düşünmeyen, işçiyi düşünmeyen, Kürdün ana dilini yasaklayan, bilinmeyen dil diyen, dinimizi, inancımızı istismar ederek bizi sömürmek için kullanan bu savaş sevicileri maalesef işte hem başarmıyorlar hem de gitmiyorlar. İnsan olan başarmadığını itiraf eder.
Vicdanı olan bu ülkeyi uçuruma yuvarladığını görür. Ama biz öyle bir iktidarla karşı karşıyayız ki zannediyorlar ki bütün ülke mutlu mesut, herkes rahat yaşıyor, rahat geçiniyor. Kimsenin barınma sorunu yok, kimsenin eğitim sorunu yok. Saraya sorarsanız mutlu mesutuz, boşuna bağırıp çağırıyoruz, boşuna itiraz ediyoruz. İşte onlar halktan, toplumdan bu kadar kopukturlar. Onlar bizim ne yaşadığımızı bilmiyorlar. Onlar biraz önce bizim kadın arkadaşımızın söylemiş olduklarını duymuyorlar. Emin olun o kadın arkadaş konuştuğu zaman benim vicdanım sızladı. Biraz daha mücadele etmemiz gerektiğini, bir an önce bu savaş siyasetini, bu sömürücü siyaseti, bu Kürdü yok sayan siyaseti göndermek için daha büyük bir çaba içerisinde olmamız için bana bir sorumluluk yükledi. Düşünebiliyor musunuz? 600 lira, o da sigorta yok, güvence yok. 600 lirayla diyor 4 tane çocuğu geçindir, okut, kiranı öde. Allah aşkına böyle bir vicdan olabilir mi? Hani hepimiz ümmettik, hepimiz din kardeşiydik. Diyanet İşleri Başkanı'nın 8 aylık bütçesi 65 milyar. Gavur icadı dediği Mercedes'e biniyor. O bütçesini kısmıyor, o bütçesinden tasarruf etmiyor. Ama bize diyorlar ki 4 kişilik aileyi 600 lirayla geçindirin. Ben de onlara söylüyorum. Sizde biraz izan, vicdan, onur varsa buyurun 600 lirayla bir saat siz geçinin, biz bir ay geçiniriz. Ama maalesef onların derdi biraz önce konuşan kadın arkadaşlar, biraz önce konuşan genç kardeşlerimizin derdi değil. Derdi halk olan, derdi emekçi olan, derdi insan olan bir iktidar 12 bin lira emekli maaşıyla bir ailenin geçinemeyeceğini çok iyi bilir. Derdi ülke olan, derdi bu ülkenin insanca yaşaması olan bir iktidar 17 bin lira asgari ücretle ev kirasının bile ödenmeyeceğini çok iyi biliyor. Biz eziliyoruz, biz işsiziz, biz güvencesiz bir şekilde çalışıyoruz. Bu çocuklarımızın, gençlerimizin umudu yok. İnsanlar göç yollarında Avrupa'ya, dünyanın dört bir yanına ekmek ve aş bulmak için gidiyor. Utanmaz herifler bize ne istiyorsunuz diyorlar. Sizden adalet istiyoruz. Sizden cezaevindeki Selahattin Demirtaşların, Figen Yüksekdağların, Leyla Güvenlerin, Ayşe Gökkanların, milletvekillerimizin, belediye eş başkanlarımızın, Can Atalayların haksız ve hukuksuz bir şekilde yıllardır cezaevinde tutsak edilen arkadaşlarımızın bırakılmasını istiyoruz. Adalet istiyoruz. Sizden ne mi istiyoruz? Şenyaşar ailesinin davasının bir an önce hukuka, adalete uygun bir şekilde çözülmesini istiyoruz. Sizden ne mi istiyoruz? Roboski'de işsiz ve yoksul Kürt insanlarının bir kilo çay ve şeker getirmek için gittikleri sınırdan dönerek katledenlerin yargılanmasını istiyoruz. Sizden Çorlu tren faciasında sizin ihmalinizden dolayı yaşamını yitiren insanlarımızın davasının haklı bir şekilde sonuçlanmasını istiyoruz. Sizden Demirören'e peşkeş çektiğiniz milyonları, onlar için yapmış olduğunuz vergi indirimlerini emekçiler için, yoksullar için de yapmanızı istiyoruz. Sizden insanlarımız sabah uyandığında çocuklarının cebine kaç lira para koyacakları için kara kara düşünmemelerini sağlayacak bir gelir istiyoruz. Sizden adalet istiyoruz. Sizden alın terimizin karşılığını istiyoruz. Sizden Kürtçe ana dilimizde konuşmamızı istiyoruz. Sizden eşit olmamızı istiyoruz. Demokrasi istiyoruz. Sizden istiyoruz ki Kürtlerin başına top, tüfek, bomba yağmasın. Size soruyorum. Bize iş bulamayan, güvence sağlamayan, sigortasız çalıştırmaya mahkum eden bu savaş, bu saray, bu sermaye dostu iktidara soruyoruz. Suriye'de ne işin var? Bu emekçilerin alın terini Suriye'deki bu savaş için niye seferber ediyorsunuz? Irak'ta, Güney Kürdistan Federe Bölgesi'nde ne işiniz var? Rojava'dan ne istiyorsunuz? Hakkını, hukukunu arayan emekçiden ne istiyorsunuz? Sizi eleştirip tweet atıp şimdi cezaevinde olan insanlarımızdan ne istiyorsunuz? Asıl biz size soruyoruz. Annemizin dediği gibi yapamıyorsanız defolun gidin. Yapıyorsanız da eksiklerinizi, yanlışlarınızı itiraf edin.
Öz eleştirinizi verin, sandığı koyun, halk sizi tercih ediyorsa tekrar bu ülkeyi yönetin. Değerli halkımız, emin olun kötü değil, çok çok kötü yönetiliyoruz. Emin olun onların kesinlikle ne akıllarındayız ne fikirlerindeyiz. Onlar bir avuç yandaş sermayeye para kazandırmak için çalışıyor, çabalıyor. Biz Akdeniz ilçemizde yaşayan gençlerimizin uyuşturucuya bulaşmaması için, kötü işlere bulaşmaması için, biraz önce annemin söylediği için mücadele ediyoruz. Onlar bu toplumu çürütmek istiyor. Biz ahlaki politik bir toplum yaratmak istiyoruz. Onlar Akdeniz Belediyesi'ni Kürdistan'da biz gasp ederek kayyum atadıkları belediyeleri talan ettiler, borç batağına batırdılar. Biz Hoşyar ve Nuriye arkadaşlarımızın eş başkanı olarak seçildiği bu belediyenin her bir kuruşunu kendi onurumuz, şerefimiz gibi koruyarak çocuklarınızın yol, park, bahçe bulması için harcıyoruz. Sokakta aç ve yoksul insanımız kalmaması için harcıyoruz. İstiyoruz ki hiçbir bebek sütsüz mamasız kalmasın. Hiçbir bebek çocuk bezi, ailesi çocuk bezi arayışına girmesin. Biraz önce konuşan öğrenci arkadaşlarımız okula rahat gitsinler, servis ücreti bulsunlar, onurluca yaşasınlar, göç etmesinler. Doğdukları bu coğrafyada, bu topraklarda, yaşadıkları bu coğrafyada alın terlerini alsınlar, insanca yaşasınlar. Ama bunu kime söylüyoruz? Biz ekmek bulamıyoruz. Domatesi, patatesi zor alıyoruz. Evlerimize et girmiyor. Çocuklarımızın önlükleri sararmış, bozarmış. 3-5 yıllık ayakkabılarla, 3-5 yıllık montlarla okula gidiyor. Beyefendiler ne diyor biliyor musunuz? Diyorlar ki uzaya büyük yatırım yapacağız. Ya kardeşim, önce emeklini doyur, işçini doyur. Önce gençlerinin göç etmesini engelle. Önce demokrasiyi geliştir. Sonra uzayla uğraşırsın. Hem uzayla uğraşıyorlarmış, uzaya büyük yatırım yapıyorlarmış. Hem eğitimi bitirdiler. Bilimsel eğitim diye bir şey kalmadı. Her yer İmam Hatip Lisesi. İmamlarla uzayı, uzay çağını, kuantum fiziğini bulacaklarını ve atılım yapacaklarını düşünüyorlar. Bizi kandırıyorlar. Sizi kandırıyorlar. Türkiye halklarını kandırıyorlar. Onlar da iyi yönetmediklerini, yapamadıklarını bizden çok iyi biliyorlar. Büyük bir kriz içerisindedirler. Büyük bir kaos içerisindedirler. Çünkü 31 Mart'ta Türkiye'de Kürtler, Araplar, Türkler, Aleviler, Sünniler, onurlu kadın arkadaşlarımız, gençlerimiz onlara büyük bir ders verdi.
İnşallah önümüzdeki dönem sandık kurulduğunda da onları öyle bir göndereceğiz ki hiçbir daha esameleri okunmasın. Adalet Bakanı çıkmış, Akdeniz'i ilgilendiren bir mesele. Müjde, müjde, müjde. Biz de dedik ki Allah Allah ne oluyor? Emekli maaşını 32 bin lira mı yaptılar? Asgari ücret 40 bin liraya mı çıktı? Barınma sorunu mu çözdüler? Öğrencilerin eğitim sorunlarını mı çözdüler? Altyazı geçiyor, flash müjde neymiş? Dünyanın en büyük adalet sarayını Türkiye'de yapacaklarmış. Ya sende vicdan yok, adalet yok, saray olsa kaç kuruş eder? Önce adaleti sağla, sonra sarayını kurarsın. Cezaevi Kürtlerle dolu, muhaliflerle dolu, emekçilerle dolu, itiraz edenlerle dolu. Sende adalet var mı ki sarayını yapıyorsun? Saddam'ın yapmış olduğu sarayları hatırlıyorsun. Irak'ın dört bir yanında sarayları vardı. Aynı Adalet Sarayı gibi onlar da şatafatlı saraylar yapmaya çalışıyordu. Ama demokrasi yoktu, adalet yoktu. İşte o saraylar tarumar oldu gitti. Bize adalet verin, bize ekmek verin, aş verin. Demokrasi ve özgürlük verin. Yapabiliyorsanız sermayeyi bir yıllığına bir kenara bırakın, emekçinin dostu olun. Sermaye verdiğiniz vergi indirimlerini yoksulun içtiği sudan, çaydan, ekmekten indirin. Yapabilir misiniz? Hayır. Çünkü siz sermaye dostusunuz. Siz takiye yapıyorsunuz. Siz inancımızı siyaset için istismar ediyorsunuz. Siz kendi geleceğiniz için çalışıyorsunuz. 85 milyonun geleceği sizin umurunuzda değil. O zaman ben de sizlere soruyorum. Bizi düşünmeyen, bu çocukların geleceğini düşünmeyen, bu çocukların umudunu çalan, çarçur eden bu iktidarı göndermek bizim boynumuzun borcu mudur? Emin olun, emin olun, umutlarımız büyük. 40 yıldır duruyoruz, direniyoruz, mücadele ediyoruz. Geri adım atmadık. Bu saatten sonra böylesine güçlü, böylesine inançlı kadınların, gençlerin, halklarımızın olduğu bir zeminde de büyüyerek devam ederek bu Kürt'e düşman, Alevi'ye düşman, emekçiye düşman, esnafa düşman, gence düşman, üretene düşman, balık üreticisine düşman bu iktidarı bir gün mutlaka göndereceğimize olan inançla tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Mala we ava bi, me hemiya ra serkeftinê dixwazim. Serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bimînin xêr xaşiyê da.